Arkadaşlar merhaba, ben Gizem Baytekin, kanalıma hoşgeldiniz. Çok fazla soru geldi DM'den. Abartmıyorum, yaklaşık bir 40-45 kişi cilt yenilemesi ve leke üzerine birçok soru sordu. Tabii ki bu konuyu daha detaylı bir şekilde ele alacağım. Fakat şu an benim de böyle birkaç tane çıkan aknelere karşı bu aknelerin izleri kalmasın diye kısa vadede yapmış olduğum hem cilt tonunun dengelenmesini sağlayacak, hem cildin kolajen üretimini arttıracak, hem de derinlemesine nemlenmesini sağlayacak bir bakım maskesi tarifimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle bu maskenin içinde neler var hemen ona değinelim. E vitamini serumu kullanacağım. E vitamini serumu yüz için tasarlanmış, yani yüzden emilimi kolaylaştırılmış E vitamini içeren bir serum. Kore ürünü. Yine linkini bırakırım altına. Daha sonra lekelerin eşitlenmesi, cildin kolajen sentezinin arttırılması, hatta ince kırışıklıklarının bile önlenmesini sağlayan kuşburnu yağı kullanacağım. Rosehip diye geçiyor. Şu şekilde size göstereyim. Phyto Oil markası eczanelerde satılan ve uzman eczacıların hazırladığı karışımlarda yer alan bir yağ. Zaten markanın Türkiye'ye getiren kişi de eczacı. O nedenle çok güvenerek kullandığım bir yağ. Rosehip yağımızı kullanacağız. Kuşburnunun tohumunun soğuk sıkımla elde edilmiş bir yağ. İçerisinde A vitamini çok fazla, linoik ve linoleik yağ asitleri var. Omega 3 ve omega 6. Cildimizi çok güzel bir şekilde nemlendirip beslemeyi vaat edecek. Aynı zamanda A vitamini biliyorsunuz ki hem lekede, ince kırışıklıklarda hem de oral akne tedavisinde yüksek dozda A vitamini tercih edilen bir vitamin. Tabii ki uygun dozda ve uygun şekilde kullanılması gerekiyor. Şu an bu videonun konusu o olmadığı için ona değinmiyorum. Ama A vitamini çok detaylı bir anlattığım video yayında olacak. Birkaç güne yetiştirmeye çalışıyorum. A vitamini içerdiği için aynı zamanda kuşburnu yağının C vitamini de içerdiğini biliyoruz. Kolajen sentezini arttırıyor. Ciltteki kolajen üretim mekanizmasını tetikleyerek kolajen üretimi arttığında da ne gibi bir sonuç ortaya çıkar diyecek olursanız cilt kendini yenilemeye başlayacak, çukurluklar dolacak. Akne tedavisi gördükten sonra cildinde çukurluk kalanlar için de bu maskeyi öneriyorum. Bu da çok sorulmuştu arkadaşlar. Çünkü siz orada kolajen sentezini arttırarak o boşluklu dokuları onarmanız gerekiyor. Tabii ki oral yoldan da kolajen almamız gerekiyor. Şu an benim kullanmış olduğum Ponka markasının tip 2 kolajen ve içerisinde birçok takviye içeren bir ürünü var. Bunu ayrı bir videoda anlatacağım. Akne izlerinin iyileşmesi, genel lekelerin iyileşmesi için çok kıymetli oral yoldan da takviye almamız.
Cildimizi hızlı bir şekilde yenileyecek ve özellikle taze lekelerin, benim şu şekilde görebilirsiniz akne izlerimi, bunların ize dönüşmeden daha pembe ve kabuklaşmış haldeyken ortadan kaldırmayı sağlayacak bir maske bu. Aynı zamanda içerisine olmazsa olmaz aloe vera jelinden kullanacağım. Benim aloe veram çok büyüktü. Ben birkaç kişiye benden aloe vera istemişlerdi. Saksıdan bölüp bölüp verdim. Verdikten sonra benim aloe veram küstü ve öldü. Sonra ben tekrardan farklı bir arkadaşımdan aloe vera getirdim ve yetiştirmeye başladım. Yaklaşık Ağustos'tan beri yetiştiriyorum. Böyle birkaç saksı. En büyük olan bu büyüklüğe ulaştı yaprakları. Tabii ki ben sürekli kullandığım için çok çok büyümesine izin vermeden hani koparmış da oluyorum. Aloe vera'nın da antiinflamatuar etkinliğini biliyoruz. Yara iyileştirici ve cildi sakinleştirme özelliğini biliyoruz. Aynı zamanda cildi yağlı olan kişiler için de çok iyi bir nemlendirici, gözenek tıkamadan jel yapıda bir nem sağlamış olacak. Yine maskemizin sürülebilir kıvamını hem arttırması anlamında hem de içerdiği potasyum gibi minerallerden dolayı muzu maskeme dahil edeceğim. Tabii ki bu kadar kullanmayacağım. Maskeyi yaparken şimdi ölçülerini göstereceğim size. Muz çok ciddi bir potasyum kaynağı. İçerisinde farklı mineraller de bulunuyor. Cildin güzel bir şekilde dengelenmesi için muazzam. Aynı zamanda muz kabuğunu dişlerinize şu şekilde hani böyle sürterek diş beyazlatmak için de kullanabileceğini biliyoruz. Potasyumdan zengin olduğu için. Cilt konusunda da cilde çok güzel bir şekilde nem sağlıyor. Ve maskelerde diğer bileşenlerle de geçimliliği çok çok iyi olduğu için ben maskelerimi genelde çok az bir miktarda dahil etmeyi doğru buluyorum. Size de o şekilde önerebilirim. Yine aynı şekilde aslında ben tüm yüze kullanımını önermesem de şu an karışım halinde yapacağımız için maskeyi çok çok az miktarda da madecassol merhem kullanacağım. Madecassol merhemin içerisinde de gotu kola bitkisinin ekstresi var. Asla tabii ki ilaçları kozmetikler gibi kullanmak doğru değil ki Instagram üzerinden birçok eczacılıkla bağlantısı olmayan, hiçbir şekilde kozmetoloji bilgisi olmayan, cilt bakım uzmanı olmayan kişilerin paylaşımlarını madecassol görüyorum. Bu beni çok üzüyor. İnsanları yanlış bir şekilde yönlendirdiklerini düşünüyorum. Reçetesiz satıldığı için direkt herkes gidip alıyor. İnanır mısınız? 2 gün önce eczaneye bir kız geldi. Ben dedim madecassol ve Aknenis almak istiyorum dedi. O da ayrı bir boyut. Onu da anlatacağım.
Kendiniz mi hani düşündünüz, araştırdınız, nasıl kullanacaksınız dedim. Ben dedi şu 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 kişinin bloğundan gördüm. Bana ekran görüntüsü gösterdi ve çok üzüldüm. Benim de tanıdığım birisi. Yalan yanlış bilgilerle dolu. Alın, sürün, işte mucize bir krem. Benim kullandığım ama işte asla tahriş yapmadığını düşündüğüm bir krem vesaire. Yani bu sadece krem değil arkadaşlar. Hani bu bir ilaç. Hani bunu bilmeniz lazım ve insanları bu şekilde yanlış yönlendirmeyin. Tüm cilde sürülmesini doğru bulmuyorum. Madecassol'ün tek başına kullanacaksanız sadece leke üzerine cilt yenilenmesi olmasını istediğimiz bölgenin üzerine sürüyoruz ve mutlaka bu tek başına bir leke kremi değildir. Mutlaka leke kremimizle desteklemeliyiz, leke serumlarımızla desteklemeliyiz ve sadece geceleri, hatta mümkünse haftada 1-2 gün kullanılmalı. Ben bu bakımı haftalık yapıyorum. Çok az miktarda zaten maskeyi bu minik havanıma hazırlayacağım. Bunun içerisine yaklaşık bu toplam 40 gram olduğunu düşünürsek 1-2 gramlık kadarı girmiş olacak ve tamamının içinde az bir şekilde karışıma dahil olmuş olacak. Asla dediğim gibi, hatta bazıları madecassol alıyor, tüm cilde maske gibi sürüyor. Ben bunları doğru bulmuyorum arkadaşlar. Gotu Kola'nın cildi hızlı bir şekilde yenilediğini, cilt yenilenmesini desteklediğini ve oradaki epitelizasyonu hızlandırdığını biliyoruz. Bu vaatte de yeni oluşmuş izlerin üzerine sürdüğümüzde çok başarılı olacağını düşünüyorum. Şimdi lafı uzatmadan maskenin yapılışına başlayalım. Ve bu esnada da sizlerle sohbet edelim istiyorum. Benim cildim de karma, yağlıya dönük hatta ve dönem dönem akne potansiyeli olan bir cilt. Akne ile ilgili çok fazla soru geliyor. Akneyi çok detaylı anlattığım bir video var. Hatta bundan önceki video. Onda aknenin öncelikle sebeplerini anlatıyorum. Akneyi iyileştirmek için öncelikle sebeplerini tanımamız lazım. Bizim cildimizde akneye hangi durum sebep oluyor? Yaptığımız yanlış ne? Önce bunu bulmamız lazım ki çözümüne ulaşabilelim.
Çok göz çevremize sürmüyoruz. Şu an çok komik göründüm biliyorum ama size bir uyarı yapmayı unuttum. Normalde muz tüketebiliyorsanız, muza karşı herhangi bir alerjiniz yoksa bu maskeyi ancak o şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde yine aloe vera'ya alerjiniz yoksa maskeyi ancak o şekilde yapabilirsiniz. Alerjiniz olup olmadığını bilmiyor iseniz şu kolunuzun iç kısmına, şu kısmına hazırlamış olduğumuz tarifi uygulayıp bir 5-6 dakika bekleyip herhangi bir kızarıklık, bir reaksiyon göstermezse yüzünüze uygulayabilirsiniz. Genelde muz alerjisi hani nadir görülen bir alerji, yumurtaya vesaireye göre. O nedenle hani biraz daha geçimli diyebileceğim bir maske bu. Dediğim gibi maskelerimin birçoğunda muz kullanıyorum. İnanın her maske için video çekmek o kadar hani vakit yaratmak zor olabiliyor. Bazen direkt eve geliyorum, böyle maskeyi yapıp geçiyorum. Hava kararmış oluyor, ışık güzel olmuyor. Yani videosunu çekemiyorum ama muz benim çok kullandığım bir içerik. O nedenle güvenerek de bu maskeme ekledim. Şimdi 5-6 dakika bekleyeceğim. Sonrasında cildimizi bir pamukla temizleyip suyla durulayıp geleceğiz. Üzerine de toniğimizi uygulayacağız. Geldim arkadaşlar, yüzümü yıkadım. İlk yıkadığınızda böyle biraz nemsi, biraz böyle yağlı bir his gelecek size. Bu normal arkadaşlar. İçerisindeki E vitamininden ve kuşburnu yağından ötürü bu şekilde göreceksiniz zaten etkisini. Benim size tavsiyem çok fazla böyle suyla gıcır gıcır yıkamak değil de biraz onun verdiği nemi ve yağların yapısını cildinizde bırakmanız. Özellikle bu maske gece yatarken uygularsanız sabaha kadar cildinizde böyle birazcık kalırsa tabii ki duruluyoruz. Ama duruladıktan sonra hani gün içerisinde farklı cildinizi yıkama falan yapabileceğiniz için ya da üzerine makyaj falan yapabileceğiniz için gece olursa çok daha sağlıklı olur bence, ya da hafta sonu evde olduğunuz bir gün. En azından o etkiyi cildimizde görebilelim. Biraz daha devam etsin o etki. Maksimum etki almak için cildimizde yenilenme, cilt lekelerinde açılma, kolajen sentezinin arttırılması, sivilce izlerine iyileşme, bunların yakalanabilmesi için haftada bir defadan en az 4 hafta kullanmanız lazım. Sonrasında ilk etkileri görmeye başlayacaksınız. Bir defa kullandım aman aman hemen düzeldi gibi bir durum ne yazık ki söz konusu değil. Keşke öyle olsaydı. Biraz sabır işi, maskeler düzenli yapmak çok önemli. Ve sonrasında cildimize yapacağımız bakımlar da önemli. Ben şu şekilde yıkadım ve hafif suyunu aldırdım. Şimdi de gül suyuyla cildimi tonikleyeceğim ve bugünkü bakımımı tamamlamış olacağım. Yine aynı kullandığım yağın Fitoil markasının gül suyunu kullanacağım. Direkt olarak cildime sıkacağım.
Kurumasını bekliyorum. Cildimin iyi bir şekilde emmesini. Yine aynı şekilde arkadaşlar şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kuşburnu yağını gece yatmaya yakın normal gece cilt bakım rutininizi yaptıktan sonra serum olarak sürebilirsiniz. Yani gece bakım serumunuzun yerine geçebilecek bir ürün. Gün içerisinde mutlaka güneş koruyucu kullanmayı ihmal etmeyin. Çünkü dediğim gibi içerisinde A vitamini olduğu için ciltte biraz hücre yenilenmesini artıracaktır. Çok ileri düzeyde hani kullanılırsa, cildinizde ince yapılıysa biraz cildinizde kabuklaşmalar ve cilt kendini atmaya başlayacaktır. Bunlar olabilir. O nedenle hem güneşe karşı da hassaslaşacaktır. Güneş koruyucu sürmeden çıkmıyoruz. Zaten hiç bu şekilde leke ürünü kullanmasak dahi güneş kremimizi ihmal etmememiz gerekiyor. Güneş kremiyle ilgili de şu an Instagram'da paylaşımlarım var. Her cilt tipine uygun bir şekilde paylaşım yapma gayretindeyim. Umarım sizler için faydalı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Maskeyi eğer uygularsanız yorumlara yazarsanız sizde ne gibi bir etkisi olduğuna dair üzerinde konuşabiliriz diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.